İstanbul Modern'in sergisi Zamansız Meraklar, dijital kültürün sanatçıların üretim ve düşünce biçimlerine nasıl yön verdiğine odaklanıyor. 16 sanatçının, sanatçı ikilisinin ve sanatçı kolektifinin yapıtları sergide ziyaretçilerle buluşuyor. Yeni bina için hazırlıklarımızı sürdürürken sergi araştırmalarına başladık. İstanbul Modern koleksiyonlarının farklı eksenlerini tekrar inceledik. Bu çerçevede koleksiyonlarımızın odaklandığı temel başlıkları da tekrar fark etmiş olduk. Serginin araştırma sürecinde yeni bina hazırlıklarımızı sürdürüyorduk. Bu kapsamda İstanbul Modern koleksiyonlarındaki ana eksenleri tekrar inceleme fırsatı bulduk. Daha önce yapıtlarını sergileme fırsatı bulamadığımız sanatçıları bu sergide sanatseverlere sunuyoruz. Sanatçılar İstanbul Modern'in koleksiyonlarındaki toplum, birey, kimlik, doğa, tarih ve felsefe gibi başlıklara referanslar veriyor. İstanbul Modern sergi ve programlarında sanatçıların üretimlerini desteklemeyi önceliklendiriyor. Bu kapsamda sergide yer alan çalışmaların önemli bir kısmı bu sergi için özel olarak üretildi. Diğer çalışmalarsa mekana uyarlanarak serginin açılımlarını zenginleştiriyor.
Serginin araştırma sürecinde daha önceden görüştüğümüz sanatçıların yanı sıra Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından da desteklenen Dijital Sanat Alanında Genç Üretimler adlı bir proje gerçekleştirdik. Bu projede yer alan sanatçıların birkaçı da aynı zamanda bu sergide yapıtlarıyla izleyiciye sunuluyor. Pandemiden sonra hayatlarımızda daha da önem kazanan dijital teknolojilerin sanatçılar tarafından nasıl ele alındığını irdeledik. Sanatçıların ağırlıklı olarak araştırma ve üretim süreçlerinde farklı dijital teknolojilerden yararlandıklarını görebiliyoruz. İstanbul Modern'in Renzo Piano tasarımlı yeni binasının açılış sergilerinin ardından ilk defa izleyiciyle buluşan Zamansız Meraklar kısa süreli sergi salonunda 15 Şubat 11 Ağustos arasında ziyaret edilebilir.